Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere efsanevi YouTube kanalı Minecraft Manya olan sizler için ne attı YouTube'a? Video attı. Hemen bir alkışlar, alkışlar, alkışlar.
Hep beraber. Y, two, three. A, A, A.
Neyse arkadaşlar, çok konuştuk. Şimdi ise sizlerle girişimizi yapalım. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çılgın ve manyak video ile karşınızdayım. Alkış hemen. Hem alkış. Hemen alkış. Alkış. Heh, tamam, güzel. Alkışladığımıza göre de arkadaşlar yanımdakini size tanıtabilirim. Bu benim kankam. Kendisi de YouTuber'cı arkadaşlar. Ee, YouTube kanalının ismi Roblox Kralı. Ee, yorumlarda açıklama linkini koyacağım arkadaşlar. Ee, lütfen benim hatırıma onun da kanalına girip abone olmayı unutmazsınız.
Arkadaşlar, kankamın kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, doğru diyor. Bu e, arkadaşlar zengin ve fakir, fakirden zengine kadar gideceğiz arkadaşlar. Evler alacağız. Mod gibi bir şey indirdim. Ee, bugün sizlerle birlikte böyle bir mod ile karşınızda. Şimdi ise arkadaşlar e, oyunumuza başlayalım hemen.
Modumuz nedir?
Modumuz şimdi. Aha, evlere baksana, ne güzel. Ha, gideceğim ben onların yanına.
Oha lan.
Ulan be. Ama birinci ev galiba birazcık kötü ya. yirmi kömür mü? İçeriye bakamıyor muyum? Yürü git ya. Şerefsiz.
Ulan ya.
Ulan içeri her şey yosunlanmış ya.
Oha lan. E bu da yosun.
Oy. Abonun pencereleri birazcık yosunlanmış.
otuz demir mi?
otuz demire mi? Vay vay vay. Kazıkçılar. Aha, iki tane yatak var.
kırk altın. Oha lan.
Bakayım. Bakayım bakayım.
kırk altın.
Oy, bu evin modernliğine bakın arkadaşlar. kırk altın.
Oha lan. Gel sen buna bak.
Baksana içeriye. Her şey var. Vay be.
Onu anladım da bu ne?
Oy arkadaşlar, bu evde elli elmas. Efsanevi.
Ulan çok iyiymiş ya.
Çok güzel.
Rüyamızda görürüz biz.
Şuna baksana, yatak odası bile var. İçeride arkadaşlar oyuncu laptopu da var.
O zaman arkadaşlar. Kanka kanka bir tane kameranı bana göster.
Efendim. Heh.
O zaman arkadaşlar her bir like bir tane elmastır.
Evet arkadaşlar, doğru diyor.
Hadi bakalım. Ne kadar e, like o kadar elmas.
Arkadaşlar bu bölüm bu arada sezon birin birinci bölümü.
Şimdi ise arkadaşlar ne yapacağız? Tabii ki de Ee, arkadaşlar yirmi like, on like gelirse ikincisini, e, birinci sezon ikinci bölümü çekeceğiz.
Kaç like gelecek bu videoya?
Şimdi ise arkadaşlar biz madene gitmeliyiz. Orada yazdığı gibi e, yirmi kömür toplamalıyız arkadaşlar.
Ben birazcık bilmiyorum bu oyunu.
Şimdi ise
Bana öğretir misin?
bak odun kırıyorsun, sonra ise e, odun kırdıktan sonra o odunları seviyorsun tahtaya.
Hı.
O tahtayla da kendine çalışma masası yapıp onlarla çubuk falan filan yapıyorsun. Sonra ise tabii ki de e, gerisi kolay. Kazma e, balta yapıyorsun. Kazma ile madene gidip kömür kazıyorsun. So, bu kadar.
Çok güzel anlattın kanka.
Teşekkürler, teşekkürler.
Beynim error verdi ya.
Yürü git lan. <laughs> Salak.
Vallahi öyle.
Evet arkadaşlar, ben birazcık odun kastım. Kardeşim de çalışma masası yaptı. Bu şerefsiz zombiler de geliyor ancak ya.
Bana öğretti tabii. Her şey onun sayesinde.
Evet arkadaşlar. Sağ olsun kardeşim.
Öyle.
Ee, çalışma masası yaptığı için. Şimdi ben odunlarımı çevirdim.
Kılınç yaptım bir tane. Yarar mı?
Kılıç. Evet evet. Evet arkadaşlar, bir tane sadece e, bize odun çevirmek kaldı. Odunu çevirdim ve şimdi gerekli malzemeleri yapacağım. Dört tane. Ne yaptın ya? İş görüyordun kardeşim.
Ne?
Çalışma masasını koysana.
Bak gel.
Koy, tamam. Şimdi ise biz burada arkadaşlar biz promo e, buraya gideceğimiz için madene yani. İki tane kazma yaptım. Kazma ile şimdi biliyorsunuz ne yapacağımızı. Ulan pislik zombi bana vuruyor kardeşim. Yardım et.
Geliyorum. Baltasını, baltanı kafana keseceğim. Gel lan.
Ulan öldürdü beni. Öldürecek. Ya Allah belanı versin. Ben burada niye doğuyorum ya?
Son vuruşunda ben vurdum. Son vuruşum.
Ya bu ev bana yasak. Bu ev satılık ya. Yanlışlıkla girdim. Neyse bir şey olmaz inşallah.
Beş altın alacaklar senden.
Ulan. Şimdi kardeşim sen neredesin?
Ben odun kırıyorum.
Odun mu koruyor? Tamam, geleceğim sana şimdi kazma vermeye.
Odundan başka hiçbir şey işim yok.
Kazma vereyim, sonra gideceğiz madene arkadaşlar.
Maden mi?
Maden, orada gidiyorsun, elmas, altın, her şey e, buluyorsun ve onun sayesinde sen evler satın alabileceksin.
Şimdi normalde mi böyle var? Normalde de. Öyle mi var?
Normalde ev yapıyoruz ama bu mod gibi bir şey.
Hı, normalde yani ev bedava değil.
Onun için evet.
Yani böyle.
Kendimiz yapıyoruz yani.
Hı.
Bu mod gibi bir şey olduğu için.
otuz bir tane odunum var.
Kardeşim zombi. Zombi. İki tane zombi. Üç tane zombi vay anasını.
Ulan baltam kırıldı. Al bunu.
Ya elim çubukla dövüyorum.
Yeter. Yeter.
Lan yeter yeter. Kılıncımı aldım geldim daldım size. Hmm.
Tamam arkadaşlar, sağ olsun kardeşim e, dövdü hepsini. Ağzını kır, ağzını burnunu kırdı.
Ağzını burnunu kırıyor. Saçını başını yol.
<laughs>
Hmm.
Şimdi ise arkadaşlar
Kankama ne yan bakıyorsun?
ben maden buldum hemen. Maden bulmak istiyorum. Maden bulup geliyorum.
Ben biliyorum, gel.
Evet arkadaşlar, tabii ki de kömürü taş kazmayla galiba kıracağız diye ben e, şimdi taş kazmalıyım hemen bayağı. <clears throat> Evet arkadaşlar, çalışma masasını koyduk.
Arkadaşlar otuz bir tane odun kazdım.
Süper. <laughs> Şimdi tabii ki de kazma lazım bize. Ee, ne olur ne olmaz bir tane de ve taş, e, taş bitti. Neyse, bize zaten kazma lazımıydı. Kardeşim götür. Heh, tamam. Şimdi e, gidiyoruz madene tabii ki de. Kardeşim işim bitsin, hemen çalışma masasını ben götüreyim. Gidelim. Aha, orada bir tane kömür gördüm.
Gel kanka. Burada var mı?
Tamam. Kaz onu.
Kazdım bile. Burada da var.
Heh, orada da var imiş, görmedim. Ben buralara da bakıyorum.
Burada da var.
<gasps> Ulan burada kömür kaynağı var. Ulan kaz kaz bitmez.
Ulan burası burasında da var. Kaz kaz bitmez.
Ulan.
Ulan kazıyorum kazıyorum bitmiyor.
Efsane. Altı tane kömürüm oldu şimdiden. Tamam.
Kömür kaynağımızı bitiriyor.
yirmi tane kömür lazım bize. Tamam. on dört tane oldu. Kardeşim sende ne kadar?
Bir dakika bekle. Şunları da kazayım.
Tamam arkadaşlar, bende on yedi tane kömür oldu. üç tanesini verebilir misin kardeşim?
Üç tane.
Evet.
Bakayım.
Hepsini ver vapşi.
yirmi dört tane var yahu.
Oha lan.
Geçmiş bile.
kırk bir tane kömürümüz oldu. Yes.
Gidelim. Terk edelim.
Gidelim. Gidelim artık. Evet arkadaşlar, kardeşim madende. Ben de şimdi geldim. Burada evi satın almaya. Bakayım kimse var mı? Aa, orada birisi var galiba. Aha, birisi var. Arkadaşlar bu arada kardeşim, şimdi ya, hatırlamıyorum. Dedim mi demedim mi? Ulan sen kimsin lan? Ulan bu nasıl korkunçluk? Gözleri... Ulan hıyar mısın sen? Ulan salak mısın? Evin satıcısı sen misin? Evladım ben yaşlanmışım. Ben bu evleri ne kaç yıldır satmak istiyorum. Satamıyorum lan. Sen alacak mısın? Evet amca, almak istiyorum. Satar mısın bana? yirmi kömür yazmışsın.
Evet evladım, ne demek, tabii ki sen istersen beş kömüre veririm ulan. Kaç yıldır satmıyorum ben bu evleri. Tamam amca, ben okeyim, alıyorum. Kapısını kapatayım. Soğuk girmesin eve. Tamam. Şimdi ben sana yirmi kömürünü hemen vereyim. Buyur amca, buyur. Sağ ol evladım, teşekkürler. Evet evladım, bu evi siz aldığınıza göre inşallah rahat oturun, rahat durun. Bu evladım sizin artık eviniz. Bu yirmi kömür yazlığında ben kıracağım şimdi. Siz rahatça gidin oturun, tamam mı? Şimdi ben gideceğim başka evler satmaya. O hangi salak alırsa alsın. Bana ne, bana ne, bana ne. Şimdi hangi salak alırsa o salağın. Ben gidiyorum. Ulan bu amca da salak ya. Ayıp oluyor ama. Hıyar amca. Ulan şuna bak ya. Tipsiz tipsiz de bakıyor bana. Ulan bunun gözlerinden hiç hayır gelmez ha. Ben inanmıyorum o bir evleri hiç alayım. Neyse hayırlısı. Ben gideyim kardeşimin yanına en iyisi. Tamam bakalım kardeşim orada mı? Tamam şimdi kardeşimin yanına gidelim. Ulan kardeşimin sesi. Kardeşim ne buldun?
beş yüz tane zombi arkamdan koşa koşa geliyordu. Zor çıktım lan.
Ulan yuh ya. Yuh ya yuh. Ulan sen nasıl başardın beş yüz tane zombini toplamakta? Bir şey buldun mu bari?
Bir yerde durdum mu? Hayır, koşa koşa geldim.
Ulan yürü git ya, salaksın. üç saatte madende duruyorsun.
Elmas bulmuşum ama <laughs> düşündüm ki bununla kırılmıyor.
Ulan salaksın ya. E, kardeşim bu arada biz bu ben bu evi aldım. Ulan bu ev satıcısı ne salak insanmış ya. Yemin ederim kafayı yemiş bu. Biliyor musun?
Hı.
Çok kötü ya.
Nerede şimdi?
Şimdi evin içerisindeydi, bana yan yan bakıyordu. Şimdi çıktı, çıktı gitti. Arka, kardeşim şimdi ee, bu efendim.
Kanka, bu ev çok modern ya. Birazcık bilsin <laughs> ya alırdın.
Ulan bok gibi ev. <laughs>
Bu ne ya kanka?
Ulan buradan soğuk girir götümüze. <laughs> Evin her yeri deş evin her yeri delik deşik ya.
Ne yaptın ya? Nasıl bacardın bunun yirmi kömür?
Allah'tan bari bu yosunları kıralım. Tamam, çalışma masası var. Başka bir şey yok. Ee, biz ne bakacağız şimdi bu evde? Bu nasıl ev ya?
Çok modern ya, birazcık moderni azaltsaydın.
Evet, keşke modelini azaltsaydılar.
<laughs> Bu ne ya?
Ağızlarına vurduklarım.
Külüstür ev ya.
Ben bu evde
Dışarıdan bakınca birazcık güzel görünüyor.
ne yapacağız bari? Ne yapacağız bari? Bu ev var. Bu evde yaşarız. Neyse.
Ya bu ne ya?
Ben de bakayım. Ulan bok gibi <laughs> delik deşik.
<laughs>
İsterse kedi girir, isterse o ordusu girir. Ordusu girse zaten bir şey yapamaz. Hehe.
Çünkü hiçbir şeyimiz yok.
Ulan evden düşün, evin tavanında düşününce bir kalbim gidiyor. Ulan salak mısınız? Bu nasıl ev? Neyse. Evet arkadaşlar, bu da bizim böyle bir çektiğimiz videoydu. Sevdiyseniz de sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bu böyle bu ne yapıyorsun ya? Salak mısın kardeşim? Sen de oradaki yaşlı e, amcam oldun sen.
Ulan ben... <laughs> Ulan bu ne ya, görmedim. Ben izleyicilere bakıyordum.
Tamam. Arkadaşlar bu bizim e, sezon birinci sezonun birinci bölümüydü. İkinci e, bölümü gelmesini istiyorsanız arkadaşlar on like gelsin bu videoya. on like gelirse ikinci bölümü çekeceğiz arkadaşlar. Ne yapıyorsun sen, salak mısın kardeşim?
<laughs> Kanka.
Efendim.
Abone olup like atsınlar.
Evet arkadaşlar, kardeşim doğru diyor. Ee, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda yorumlarda da arkadaşlar hangi rengi sevdiğinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Benimki ne de?
Kanalım, arkadaşımın da kanalını koyacağım. Ee, aşağıda linke e, link yapıştıracağım. E, aşağıdan girip kanalıma da abone olursunuz kardeşimin.
Yorumlara elma yazan herkese kalp atacağız.
Tamam, hem e, abone olsunlar, hem like atsınlar, hem de yorumlara hangi renk sevdiklerini ve e, al, e, elma elmanın hangi rengini sevdiğini e, söylesinler. E, sağ, sağlıcakla kalın ve bay bay.
Bay bay.